Çekirdek kahveden Türk kahvesi yapacağız. Benim büyük babaannemin kahve değirmeni. Onun içerisine hemen çekirdek kahvelerimizi koyuyoruz. Bu çekirdek kahveleri de ben şuradaki kahve makinemde kullanıyorum. Öğlen de eşime yaptım, bayıldı. Çok beğendi. Dur dedim, o zaman bunu size de göstereyim. Hemen bunu takıyoruz. Bunu şimdi çekmesi çok eğlenceli. Çekiyoruz. Bu makinenin bir de bir küçüğü var bende. Evet, oldu. Evet, bana kadar bir fincanlık çektim arkadaşlar. Şöyle bunu buradan çıkartıyoruz. Kahvemizi yapalım. Biraz daha koyalım. Şu bol kahveli olsun. Şunun köpüğünü görün. Ya bir de bu aldığımız kahve makinesi için aldığımız kahveler biliyorsunuz hem kavrulmuş hem aromalı oluyorlar ya böyle. O yüzden Türk kahvesinde de mis gibi kokuyorlar. Ay bunda çikolata da daha yoğun. Çok güzel. Vallahi ben de böyle bir değirmen vardı, ben yaptım. Eğer şöyle bir değirmeniniz varsa siz de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.